4 Ekim'de seçim çalışmalarına başlayan Saadet Partisi Elazığ Milletvekili adayları, Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Canbay, İl Başkanı İbrahim Hacı Bekiroğlu ile birlikte Elazığ'daki sivil toplum kuruluşları temsilcileri ile bir araya geldi. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı İbrahim Hacı Bekiroğlu, Türkiye ve İslam dünyasının yandığını ifade ederek, yangının sönmesi için Saadet Partisi'nin iktidarının kaçınılmaz olduğunu söyledi. Hacı Bekiroğlu, seçim sonrasında iktidar olmaları halinde yapacakları çalışmaları anlattı.
Bu yangını söndürmek için mutlaka ama mutlaka Saadet Partisi'nin iktidarı elzemdir, kaçınılmazdır. Ve bu Saadet Partisi'nin iktidarı için siz inanmış dava kardeşlerim olarak hepinizin bu yangına bütün gücünüzü, bu yangını söndürmeye bütün gücünüzle koşmanız gerekiyor.
Saadet Partisi Elazığ 2. Sıra Milletvekili adayı İbrahim Öcal da 1 Kasım seçimlerine giderken sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden destek istedi.
Ülkemiz 1 Kasım seçimlerine giderken sizlerden istirhamım, ne olursunuz bizlerden desteğinizi esirgemeyin. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü sizlerin desteğine, sizlerin bize olan bu anlamdaki motivasyonumuzu arttıracağından elbette ki çok fazla ihtiyaç duyuyoruz. İnşallah bu süreci hep beraber götürmek arzusundayız. Sizlerle beraber bütün aşamaları istişarelerle yapacağımızdan kuşkunuz olmasın. Bütün aşamaları hep beraber inşallah geçireceğiz diyorum.
Saadet Partisi Elazığ 1. Sıra Milletvekili adayı Bekir Kılıç da seçimlerin önemine vurgu yaparak son çıkışın milli görüş olduğunu söyledi.
Çok önemli bir seçim. Bakın bu adeta zorunlu bir yola girerken, istikamete girerken son çıkış imkanımız. Almışlar, ülkeyi felakete sürüklüyorlar yöneticilerimiz. Avrupa topluluğunun artık dönülmez tünelinin ucundalar. Son çıkış 1 Kasım seçimlerinde milli görüş kadrolarını iktidara getirmek. Halkımız biliyor. Bu kadroların geçmişi tertemiz. Kadrolar tertemiz, gelecekleri tertemiz. Bizim geçmişimizde 700 bin liralık saat kullanan yöneticilerimiz olmadı. Kasalarından, ayakkabı kutularından para çıkanlar olmadı.
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Canbay da Türkiye'de yaşanan terör olaylarına değinerek yaşanan süreçte siyasi çekişmelerin olmadan siyasetin normalleşmesi gerektiğini kaydetti.
Kesinlikle Kısır siyasi çekişmelerin yapılmadığı, ateşe benzinle gidilmediği, herkesin aklını başına alması gereken bir süreci yaşıyoruz. Bu terör olaylarında dış güçlerin etkisini, rolünü asla unutmamak gerekir. Bugün Afganistan işgal edildi, Irak işgal edildi, Suriye'de yangın devam ediyor. Allah korusun, eğer aklımızı başımıza almazsak, bir Irak, bir Suriye gibi olmak istemiyorsak artık bu ülkede siyasetin de normalleşmesi lazım. Oy avcılığının basit hesaplarında yapılmaması gerekir.